Marie Curie, fizikte Nobel Ödülünü kazanan ilk kadındır. Başarıları ona Nobel Kimya Ödülünü de kazandırdı ve Nobel tarihinde iki kez ödüle değer görülen ilk bilim insanı oldu. Üstelik bu başarıları elde ederken erkek egemen bilim dünyasıyla da mücadele etti. Kendisinden sonra gelen kadın bilimcilerin yolunu hala aydınlatmaktadır. Gelin Marie Curie'nin hayatına daha yakından bakalım. Fransız bilim insanı olarak tanıdığımız Marie Curie, 7 Kasım 1867'de Maria Sklodowska adıyla Polonya'da doğdu. Babası Władysław Sklodowski bir lisede fizik ve matematik öğretmeniydi. Annesi Bronislawa Sklodowski ise bir yatılı okulun yöneticisiydi. Curie daha 10 yaşındayken annesi tüberküloz nedeniyle hayatını kaybetti. Marie babasının da etkisiyle bilime büyük ilgi duymaya başladı. Fakat o yıllarda Çarlık Rusya yönetimi altındaki Polonya'da da kız çocuklarının bilimsel alanlarda eğitim almasına olanak tanınmıyordu. Hem Curie hem de kız kardeşi Bronya diploma almak için yurt dışına gitmeyi çok istiyordu. Ancak okul için gereken paraya da sahip değillerdi. Curie kız kardeşi ile bir anlaşma yaptı. Bronya'nın okulunu desteklemek için çalıştı ve eğitimini tamamladıktan sonra bunu çalışarak geri verdi. Nihayet Curie 1891'de 24 yaşındayken Paris'e gitti ve Sorbonne Üniversitesi'nde eğitimine başladı. Kendisini bilimsel çalışmalara adadı ancak ekonomik olarak zor günler geçirdi. Tüm zorluklara rağmen 1893'te fizik, 1894'te de matematik bölümünü başarıyla bitirdi. 35 yaşındaki Fransız fizikçi Pierre Curie, Endüstriyel Fizik ve Kimya Okulu laboratuvarının başkanıydı. Marie ve Pierre, ortak bilimsel ilgilerinin de katkısıyla birbirlerine bağlanıp 26 Temmuz 1895'te evlendi. Bu tarihten itibaren Marie Curie adını aldı. Curie doktora konusu olarak Becquerel ışınımını seçmişti. Toryum elementinin uranyum ile aynı ışınları saldığını saptadı ve bu ışınıma bir ad verdi. Radyoaktiflik. Maden filizlerini deneyden geçirerek benzer özelliklere sahip yeni bir radyoaktif madde daha keşfetti. Bu yeni elemente de Polonya'dan esinlenerek polonyum adını verdi. 1897'de ise kızları Irene doğdu. İkilinin yaşama ve çalışma koşulları bu yıllarda iyi değildi. Araştırmalarını yürütmek için uygun bir laboratuvarları yoktu. Keşiflerini Pierre'in öğretim üyesi olduğu yüksek okulun bahçesindeki ısıtması ve havalandırması olmayan bir barakada gerçekleştirdiler. 1898 yılında polonyum ve radyumu keşfetti. Nisan 1898'de Fransız Bilimler Akademisi'ne yalnızca kendi imzasını taşıyan bir notla bu durumu bildirdi.
Ancak dönemin egemen bilim anlayışına göre yalnızca doktora öğrencisi olan bir kadının babasının ya da kocasının imzası olmaksızın böyle bir notu yollaması normal karşılanmadı. Radyumun 1902'deki keşfi Curie'lere büyük ün kazandırdı. Bunun nedeni tıpta kanser tedavisi için kullanabileceğinin anlaşılması ve elbette bunun ticari boyutuydu. Fakat onlar keşiflerinin paraya tahvil edilmesiyle ilgilenmedi. 1903 yılında Nobel Fizik Ödülü'nün Henri Becquerel ve Pierre Curie'ye verilmesi tartışıldı. Pierre'in İsveçli bir meslektaşı bunu Pierre'e bildirdi. Nobel arşivlerine göre Pierre bu durumu protesto etti ve Marie'nin de ödülü alması gerektiğini söyledi. Nobel Komitesi bu durumu kabul etti ve ödülü Henri Becquerel, Pierre Curie ve Marie Curie birlikte aldı. Böylece Marie, Nobel'i kazanan ilk kadın oldu. Pierre Curie 1906'da Paris'te bir kazada yaşamını yitirdi. Pierre'in ölümünden sonra Sorbonne Üniversitesi'ndeki görevi Curie'ye teklif edildi. Böylece Fransa'da ilk kez bir kadına profesörlük unvanı verildi. Kendisini tümüyle bilimsel çalışmalara adayan Curie, arı metal halinde radyumu elde etmeyi başardı. Bu başarısı ona 1911'de Nobel Kimya Ödülünü de kazandırdı. Nobel tarihinde iki kez ödüle değer bulunan ilk bilim insanı oldu. Bilim dünyasının erkek egemen yapısıyla da mücadele etti. Tümü erkeklerden oluşan Fransız Bilim Akademisi bir oyla üyeliğini reddetti. Pierre Curie'nin yakın dostu olan Paul Langevin ile arasında ilişki olduğu iddia edildi ve onun ikinci Nobel ödülünü alması bile arka plana atıldı. Curie, Aralık 1911'de Nobel ödülünü almak için Stockholm'e gitti. Buradaki konuşmasında Pierre Curie'nin yardımlarını küçümsemediğini de belirterek radyoaktivitenin atomun bir özelliği olduğu hipotezinin kendi çalışması olduğunu duyurdu. 1914 yılında Paris Üniversitesi'nde Radyum Enstitüsü kuruldu ve Curie ilk müdür olarak atandı. Hayatı boyunca radyumun tıptaki önemine dikkat çekti. Birinci Dünya Savaşı sırasında taşınabilir röntgen cihazları yaparak kızı Irene ile birlikte genç kadınlara X ışını teknolojisini öğretti. Ayrıca fizik tedavi uzmanlarına savaş ortamında radyoloji ekipmanını nasıl kullanacaklarını gösterdi. Bu esnada yüksek dozda radyoaktif ışına maruz kaldı. 1920'li yıllarda da bilime katkısını sürdürdü. Varşova'daki Radyum Enstitüsü'nün kurulmasında rol oynadı. Marie Curie, Fransa'da 4 Temmuz 1934 tarihinde henüz 66 yaşındayken kan kanserinden hayatını kaybetti.
Hastalığına çalışmaları sırasında maruz kaldığı radyasyonun yol açtığı düşünülüyor. Bu yüzden ona bilim için ölen kadın deniliyor. Ölümünün ardından Sceaux'daki aile mezarlığına defnedildi ancak 20 Nisan 1995'te Marie ve Pierre Curie'nin mezarları Fransa'nın ulusal anıt mezarı olan Pantheon'a taşındı. Marie Curie'nin başarılarından dolayı bu şerefe layık görülen ilk kadın olduğu biliniyor. Marie Curie birçok ödüle layık görülmüştür. Bunlar 1903 Nobel Fizik Ödülü, 1903 İngiliz Kraliyet Birliği'nden Davy Madalyası, 1904 Matteucci Madalyası, 1909 Elliott Cresson Madalyası, 1911 Nobel Kimya Ödülü, 1921 John Scott Madalyası, 1921 Willard Gibbs Madalyası, 1921 Benjamin Franklin Madalyası. Bu videoda da anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.